Şimdi bahçede olup oturmak, keyif yapmak vardı.
Bahçenin de zamanı var, işin de zamanı var.
Efil efil.
Ben onu her şeyi ayarlıyorum, hiçbir sıkıntım yok.
Öyle güzel esiyor ki ben şimdi çıkacağım bahçede oturacağım.
Evet, evet yani ben de şimdi işim bitecek, gene çıkacağım bahçeye.
Çayımı alacağım, demli çayımı.
Kimse kısıtlamıyor beni.
Evet, kimse kısıtlamıyor.
Hiçbir şeyim.
Aynen, ne, ne istiyorsanız onu yapın.
Evet. Kendi evim gibi, burası da gayet güzel, beğendim, sevdim.
Beğendiniz, sevdiniz, kendi evim gibi diyor.
Anukuma şunu aç.
Gelin hanım, eti mühürleyecek misin?
Hayır hayır mühürlemeyeceğim. Su kata kata öyle pişireceğim.
Kata kata.
Kısık ateşte. Ara ara ekleyeceğim.
Kısık ateşte mantar soslu bonfile mi yapacaksın canım?
Evet.
Yalnız artık karıştıramazsınız. Yeter, yasak. O kadar yeter. Kaç dakika oldu?
Zuhal Hanım, şu ana kadar geçen süresi tamı tamına yirmi dakika.
Peki çerkez tavuğu için tavuğu koydu.
Hı hı.
Mantar soslu bonfile için suyun içine bonfileleri koydu. Mühürlemiyor, suda diyor.
Evet.
Ee, ve keşkülü fukara için sütünü karıştırıyor. O bir etler de aynı etler.
Ben şuraları toplayabilirim değil mi?
Aynı et sığmadığı için
Aa, evet, evet doğru, sığmadığı için. Kazanırsan ne yapmayı düşünüyorsun on beş bin T L ile Seda?
Bulaşık makinesi nerede ya?
yani daha çok işimden yana kullanmak gibi bir niyetim var.
Öyle bir güzellik merkezinde falan mı çalışıyorsun? Ne yapıyorsun?
Seda bu lazım mı sana kızım?
Şu an zaten bir yerim var.
Ha, var bir yerin.
Yıkayayım.
Atabilirsin.
Aa süper. Nerede yerin?
Suadiye'de. Evet evet.
Senin mi dükkan?
Şey bir arkadaşımla birlikte
Ortak.
Seda, benim saçlarım nasıl? Bakımı için sana gelsem mi?
gelmiş gerçekten ama biz yapmıyoruz onları, böyle daha çok doktor işlemleri oluyor.
Senin saçla değil, içindekiyle bir sıkıntı var.
Yo yo.
Yani saçın olduğu bölgeyle ilgili bir problem.
Saçımı kestirsem olmuyor, uzatsam olmuyor. Ne yapsam bilemedim.
Çok sıcak, en iyisi kestirmek.
Saçlarımı küt mü kestirsem?
Kestir kulak hizasında.
Ha evet.
Yok yok, karıştıramazsınız siz. Olmaz Seda, sen karıştıracaksın. Gel, gerçekten yasak. Bırak bırak, ne yapıyorsun?
Gel Seda.
Ama hamuru bir yoğurmam gerek.
Kızıyorlar sürekli karıştır.
Tamam, yoğurayım.
Yoğur, onu da yap, onu da yap.
İkisini birden yaparsın gelin hanım.
Yaparsın sen.
Bravo Seda, işte bu.
Muhteşem.
Bari bunu tutsun.
Tutabilirsiniz tabii. Yeni bir teknik buldu hamur yoğurma ile ilgili.
Anne bana biraz un verir misin? Şunu hafif daha koymam gerek. <laughs>
Ama olmaz, sen çok yükleniyorsun bu kadına.
Koyabilir miyim?
Olmaz.
Biraz yakından getir, dökülmesin yani.
Anneciğim unu dökebilirsin.
He, annem diyor.
Ha, tamam.
Bakayım. Baya baya hamura benziyor, ben sana söyleyeyim. Sen yapacaksın bu işi.
Gayet iyi Zuhal Hanım.
Gayet güzel oldu. Tadına bakabilirsiniz. Tadına bakmanızda bir sakınca yok. Problem değil.
Evet.
Her şeyin tadına bakabilirsiniz.
Ben yerim zaten çiğ hamur falan.
Karıştır Seda.
Ha, çiğ hamur mu yiyorsun?
Hüpletirim bunu burada.
Hüpletir misin?
<laughs> Evet.
Aa, hüpletin, ben annene demiştim. Yani şey, tadına bakabilir, yemeklerin tadına bakabilirsiniz diye. Evet, bugün Sivaslı gelinimiz yarışıyor. Bakalım neler olacak, neler bitecek. Ben gidiyorum.
Tamam.
Hadi bakalım, bol şans size.
Teşekkür ederiz.
Çok
Sağ olun Zuhal Hanım.
İnşallah güzel geçsin, güzel olsun.
teşekkür ederiz.
Mutlaka tattır annene ama başka bir şey yapamıyorsunuz.
İnşallah. İnşallah.
İki saat sonra buluşacağız sofrada.
Tamam, tamam.
Bol şans Sedacığım.
Çok teşekkür ederim.
Hadi inşallah.
Sağ
Çok sağ olun.
Arkadaşlar, iki tane Halep işi benim, tamam mı?
olun.
Tamam Zuhal Hanım.
Bol limon maydanoz yanına.
<laughs> Aşk olsun.
Hadi görüşürüz.
Hoşça kalın. Zuhal Hanım pastayı unutunca ne oldu? Tabii ki bana kaldı.
Afiyet olsun.
Keşküle mi geçiyorsun?
Evet.
Keşkülün neyini hazırlıyorsun?
Bunu üstüne koyacağım. Birazcık daha böyle e, katılaşacak.
Keşkül-ü fukaraya devam eden yarışmacımız ayrı bir tavada sütle pirinç ununu karıştırıyor.
Hiç
Duymamış, bilmiyorum. Benim tatlım bin çekerdi ona. Hem kızım elle yaptı. Hem börek açtı kızım, hem o bir hamuru tatlı yaptı. O iki tane bir şey yapamadı. Yapamaz ki zaten. İki tane hamur açamaz ki. Göreceğiz inşallah. Hele bakalım.
Yarışmacımız çorbaya girecek domatesleri soymaya başlıyor.
Domatesin gazabına uğradık.
Eyvah! Domatese bakın. Ben size ne dedim anneciğim? Haklı çıkmaktan bıktım hanımlar, bıktım. Çorbaya devam eden Seda kalan domatesleri de soyuyor. Anneciğim, oğlunla gelinin bir süre çıktıktan sonra hemen ayrılmışlar.
Hemen değil canım, üç sene.
Benim haberim olmadı ki.
Neden ayrıldınız gelin hanım?
Ya aslında sebebi biraz özel. Çok kırdı beni.
Üzdü mü seni?
Evet aslında o zaman e, ondan ayrılacağımı da tahmin etmiyordum.
Gerçekten mi? Anneciğim, duyuyor musun?
Onlar birbirini seviyorlar ya. Olabilir her evde, evliliklerde de.
Eyvah!
Tuttum.
Korkutmayın kızımı ya.
Ya bu niye taşıyor bunu?
Seda!
Efendim.
İlk defa mı kullanıyorsun?
Hayır ama çok doldurmuşum dedikleri gibi.
Robotun nasıl döndüğünü gördün mü?
Evet. <laughs>
Çorba için rondodan geçen domatesler bir kez de blenderla parçalanıyor.
Ay Allah.
Eyvah!
Tamam yakaladım yakaladım. Bir şey olmadı, yakaladım.
İki tabak domates gitti. Heyecanlı mısın gelin hanım?
Evet ben çok heyecanlıyım gerçekten.
Yarışmaya katılırken tereddüt ettin mi?
Ya biraz korktum açıkçası. Ama sonra dedim ki yaparım. Annem de dedi ki yaparsın. Herkes yaparsın deyince dedim.
Geldin, ekibimizi de gördün. Ne düşünüyorsun?
Çok tatlısınız vallahi, çok teşekkür ederim.
Gelin hanım, Can sana nasıl evlenme teklif etti?
Şimdi ben e, ayrılmıştım. O konuyu konuştuk zaten. Ayrıldığım dönem meğer yüzük almış. Evet sonra hmm, tabii benim arkadaşlarım falan söyledi bana benim yüzük aldığını. Sonra o dönem tabii ben yani ayrılmak gibi niyetim yoktu da çok kırılınca ayrıldık. <laughs> Sonra yüzük aldığını öğrendim. Sonra barışmak için uğraştı. Sağ olsun gönlümü aldı. Sonra doğum günüm geldi.
Ya!
Evet. <laughs> Doğum günümde sabahtan buluştuk. Şimdi ben elinde yüzük olduğunu bildiğim için evlenme teklif edecek diye düşündüm. Bir de halam bana dedi ki, halam çok yakın oturuyordu. Artık halamla mı konuştu hala bu detayı bilmiyorum. Bana halam dedi ki eve girene kadar akşam bekle. Tamam dedim hala, bekleyeyim. Ben de bekledim tabii ki de, beklemez olur muyum? Sabah kahvaltıya gittik. Ben şimdi her an bekliyorum tabii. Kahvaltıya gittik. Kahvaltı yaptık. Bekliyorum bekliyorum yok.
Yine yüzük yok.
Oradan çıktık. Ee, başka bir yere gittik, böyle pasta yaptırmış, işte süslemiş, püslemiş, hediye almış falan. Hediye ceket almış. Ceketi giydim. Ceplerine bakıyorum. <laughs> Yok.
Pastanın içinden de çıkmadı.
Pastayı yedim. Pastadan dedim herhalde oraya koydu falan. Hani çok bekledim. Baktım pastada da yok. Ondan sonra biraz dolandık ettik. Her, her an bekledim hani edecek diye. Etmedi sağ olsun. Anne o kaynadı değil mi?
Netice?
Netice akşam beni eve bırakıyordu. Eve bırakırken
Sen hayal kırıklığı yaşıyorsun tabii.
tabii çok üzgünüm. İçimden diyorum ki eve bir gideyim <laughs> sen göreceksin. Ondan sonra eve gittim. Ee, eve gitmedim pardon. Eve bırakıyordu beni. Tam arabadan inecektim. Dedi ki torpidoda bir şey var bir verir misin dedi inmeden. Torpidoyu bir açtım. Yüzük.
Hemen aldım taktım. <laughs>
Keşkülü fukaranın pirinç unlu sosunu da koyduk. Daha karıştıracak mısınız?
Evet, bir on dakika daha kaynayacak.
Keşkülü fukaranın normal keşkülden farkı ne?
Okuduğum kadarıyla Osmanlı döneminde e, yapılıp e, halka dağıtılan bir tatlıymış. Normal keşkülden farkı olarak da normal keşkülde Hindistan cevizi konuluyor, bunda yok.
Keşkülü fukara bir tatlıdır. O da eskiden dervişlerin taktığı çantaların ismiymiş. Fukara oradan geliyor.
Keşküllü fukara. Fukara keşkülü yedim biliyorum da fukarası nedir bilemedim. E, bağdaştıramadım. Yani fukara fakir demek, evet, e, de fakir keşkülü olacak herhalde ya da şey mi diye düşünüyorum acaba, e, su muhallebisi gibi bir şey mi düşünüyorum acaba keşkül fukara derken?
Ezine peynirli kol böreğinin hamuru bezelerine ayrılıyor. Hamur yeteri kadar dinlendi mi?
Daha dinlenecek.
Daha ne kadar dinlenecek?
Bir on dakika daha.
Bezelerine ayrılan hamur dinlendirilirken Çerkez için haşlanan tavuk etleri kontrol ediliyor. Anneciğim, Nedime ve Gülden Hanım dün beş verdiler.
Bir şey diyemeyeceğim. Onlar zaten kurmuşlar, hazırlanmışlar, gelmişler. Onu vermeye kararlar. Bugün bana da aynısını. Onlar puanları hangisini elden çıkarıp hangisini vereceğini düşünerek veriyorlar bence.
Domates çorbası için sarımsak doğrandıktan sonra ana yemeğin etine su ekleniyor. Domates çorbası için doğranan soğan ve sarımsak kavrulmaya başlıyor. Hanımlar, kalan süreniz bir saat otuz iki dakika.
Şu hamuru yapman lazım Seda.
Eyvah, daha hamur duruyor.
Ben hamurdan korkmuyorum açıkçası.
Çerkez tavuğun kullanılacak tavuk etleri parçalara ayrıldıktan sonra tekrar haşlanmaya bırakılıyor. Domates çorbası için kavrulan soğanlara salça karıştırılıyor. Anneciğim, Gülten Hanım hayatında ilk kez pırasalı börek görmüş.
Ya bir şey diyemeyeceğim. Ne bileyim, olabilir. Herkes her şeyi yapamaz ki. Yememiş olabilir.
Sen pırasalı börek gördün mü?
Ben görmüştüm ama o görmemiştir.
Pırasalı börek bilinen bir yemek değil mi?
Ya pırasalı börek de olur. Örneğin orada kıymalı olur, peynirli olurdu, patatesli olurdu. Yani o da bir soğan sarımsak bölümünde olan bir şey yani. O da öyle öyle tercih etmiş ama bana da tuzlu geldi.
Çorbaya devam eden gelinimiz ezilen domatesleri süzerek tencereye alıyor. Ardından kol böreğinin hamur bezeleri yağlanıyor.
El açması ezine, kol böreği. Biz yaptık ama bizimki güzeldi. Onunki gibi değil. Pırasalı, kıymalı güzel yapmıştı. Benim gelinim elle açmıştı. Tatlısı dese gene aynı. Bu peynirli bakacağım börek nasıl olacak? İnşallah iyi olur. İyi olsa puanım da iyi olur. Kötü olsa ben puanım da kötü olur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.